Saygıdeğer Kestel T V izleyicileri, herkese hayırlı günler. Bir iki konuyla böyle ufak vaktinizi almak istedim. Evet, öncelikle çağımızın en büyük, hayatımıza kolaylık getiren ama bir o kadar da başımızı belaya sokan iletişim çağı, bilgi çağı, bilişim çağı olan ve internetle birlikte hayatımızda meydana gelen değişiklikler, kolaylıklar ve riskler. Evet, dolandırıcılığın her türlüsünü her gün bir vesileyle duyuyoruz. Son günlerde bu bilişimle birlikte, bu bilgi çağıyla, internetle birlikte çeşitli çeşitli dolandırıcılıklar meydana geliyor. Banka hesaplarının boşaltılması, bilgilerinizin çalınması ve son olarak da en son karşımıza çıkan dolandırıcılığı özellikle e, firma sahiplerinin dikkat etmesi gerektiği kanaatini taşıyorum. Bir sabah kalkıyorsunuz, bilgisayarınızı açıyorsunuz, maillerinize bakacaksınız. Birdenbire sistem kilitleniyor ve aynen şöyle söylüyor. Sistemlerinize erişebilmeniz için bize şu kadar dolar yatırmanız lazım. Eğer bu doları yatıracaksanız aşağıdaki linke tıklayın, bize bilgi verin. Biz size hesap numarası vereceğiz. O hesaba yatırdıktan sonra biz sizin sisteminizi açacağız. Çünkü niye? Bütün bilgileriniz orada. Eğer yedeklememişseniz, eğer e, birkaç gündür de önemli bilgilerin bir kopyasını almamışsanız, çünkü hiçbir dosyanız açılmıyor. Dosyanız açılmayınca da bir işlem yapamıyorsunuz. Parayı yatırıyorsunuz. Parayı yatırınca bazen açıldı oluyor, bazen yetmez bu para deyip beş yüz dolar, bin dolar, iki bin dolar daha. Yani eldeki bilgileri görüyorlar. Bilginin önemine göre sizden para istiyorlar. İşte bu konuda da özellikle devletin e, bu tarzdaki sistemlerin üzerine e, yani sokakta sadece terör sokakta değil, terörist sadece dağda değil veyahut da hırsız, yan kesici, vurguncu sadece böyle maddesel olarak biz cisim olarak karşımıza çıkmıyor. İşte böyle bilişim çağıyla birlikte de karşımıza çıkıyor. Özellikle buradan firma sahiplerini, maillerini veyahut da diğer şeylerini yedeklemeleri gerekiyor. Yedek hard disk alsınlar. E, ve her zaman da bütün sosyal medya hesaplarını da telefonlarınızla güvence altına alın. Yani ikinci bir soru, üçüncü bir soru, bu güvenlik sorularını da kapalı tutmayın. Açın ki sıkıntıya girmeyesiniz. Evet, bu konuyu geçtikten sonra son günlerde yine basına yansıyan bir konu var. Ne var? AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yerel belediyeler üzerinde, yani yerel belediyeler kanununu değiştireceği, bunun bir hazırlık yaptığı taslağı Nereye sızdı? Basına sızdı. Ben iki dönemdir meclis üyesi olarak ve gazeteci olarak her mecliste de söylediğim, her mecliste önümüze gelen sorunlarda söylediğim bir kelime var. Bu belediye kanunlarıyla bu iş yürümez. İlkel çağlardan kalma, tamamen tek adam hakimiyetini hakim kılan, e, meclisi devre dışı bırakan, hatta ve hatta çoğu sorunun çözmesinde insanı illegal yola iten bir kanunlarla karşı karşıyayız. Biz bunun çözülmesi için hemen hemen her mecliste söylüyorum. Bunun çözümünü beklerken, yani tam böyle e, Recep Tayyip Erdoğan'ın bu yanda bir çözüm müjdesi bekliyorum derken basına sızan taslağı izlediğimde veyahut da okuduğumda dehşete kapıldım. Gerçekten dehşete kapıldık. Biz meclisin yetkileri, belediyenin çalışmasının, denetimliğinin artırılması gerektiğini e, düşünürken Recep Tayyip Erdoğan tamamen belediyeleri tırpanlayan, belediyeleri devre dışı bırakan, meclisi devre dışı bırakan, sadece yani yansıyan kadarıyla söylüyorum. Bunun ama e, çok da böyle e, sağlam bildiğim kaynaklardan da yorumlarını, haberleri okuduğumda böyle bir taslağın olduğunu söylüyorlar. Yani bu taslak eğer kabul edilirse belediyeler için tamamen artık e, bir e, yani klasik bir muhtarlıktan dahi kötü duruma düşecek konuma getiriyor. Yani yirmi beş yıldır, yirmi küsür yıldır iktidardasınız. Bunun on beş yılında belediyelerinizin büyük kısmı sizin belediyelerdi ki yüzde yetmişi belediyelerinizdir. Burada dönen tezgahların neler olduğunu biliyordunuz. Çeşitli çeşitli şey, e, kuruluşlardan, şirketlerden, e, yönetim aşı, yönetim kurullarında bulunanların para aldığını biliyordunuz. İlk işiniz önce bu bölümü bir düzenlemek oldu. İşte bir yerden para alınacak, farklı alınmayacak. Niye? Sizin kendi adamlarınızın buralardan lağvedildi, muhalefetin eline geçti. Bu tedbir almaya kalktınız. Yetmedi. Görünüşte bu, bu, bu hazırlığı yapıyorsanız demek ki bir dahaki dönemde belediyeleri alınmama ihtimalini düşünerek belediyelerin bütün yetkilerini alıp sadece çöp toplama, asfalt yamamadan öteye bir şey bütçe yapma yetkisi getirmiyorsunuz. Yani gerçekten bir muhtarlıktan daha bir beter alem belediyeyi getirmek artık bu memlekette e, siyasetçinin yetişmeyeceği, bu memlekette idarecinin yetişmeyeceği, bu memlekette hizmetin merkeze kayarak sıfıra ineceğinin göstergesidir. Bu, bu ülke için Çok büyük bir kayıptır. Hatta ve hatta demokrasi için de demokrasinin demokrat bölümünün rafa kalkmasıdır. Çünkü yerel belediyeler en çok halka hesap veren, halkla yüz yüze olan olduğu için genelden daha çok yereller demokrasinin o hem nimetinden faydalanıyor hem de külfetinden yararlanıyorlar. Hesabını verme, çünkü beş yılda vatandaş sokakta belediye başkanının rahatça o süreç içinde omuzdan silkebiliyor ki sosyal medyaya baktığınızda bunu net görürsünüz. Yani bu yapılacak kanun düzenlemesinin bu şekilde yapılması belediyeciliğin sıfır olması demektir. Bir başka daha bir şey gösteriyor. Asıl tehlikeli değil mi? Demokrat, demokrasinin demokrat bölümünün rafa kaldırılması. Diyorsunuz ki ben belediyeleri kaybedebilirim ama genelde iktidarı kaybetmeyeceğim. Her ne olursa olsun kaybetmeyeceğim. Bütün yetkileri genel merkeze toplamaya kalkıyorum. Genel merkezden valiler veya başka bir statüyle e, ülkenin, ilçenin, köyün yönetimini düzenleyeceğim diyorsunuz. Bakın ne kadar çelişkiler içerisinde oldu veyahut da bu planın daha önceden nasıl planlandığını şimdi hemen on beş Temmuz öncesine bir geri gidelim. Yani o e, FETÖ kalkışmasından önceye bir geri gidelim. Yani bizim kaymakamlarla da dostluğumuz var, diğer kurum amirleriyle dostluğumuz var, sohbetimiz var. Öyle bir noktaya gelmişti ki kaymakamlıklar, valilikler artık sadece temsilde simge haline gelmişti. Biz o zaman da diyorduk ki bu tarzda bu valiliklerin, kaymakamlıkların zayıflatılması çok yanlıştı. Çünkü niye? İl, il özel idareleri kaldırıldı, köy hizmetleri birliği çoğu yerde kaldırıldı. Özellikle büyükşehir yasasının olduğu yerlerde. Yani sadece bir törene git gel, emrindeki ancak memurlara ceza yazmak veyahut da işte kılık kıyafetten işte yani bunun gibi artık görselliğe dönmüş bir şeydi. Bunun da yanlış olduğunu o zaman söylüyorduk. on beş Temmuz'la birlikte hemen valilere, kaymakamlıklara bir yetki görevlendirilmesi, yetki yığılması yaptırıldı. Onların yetkileri artırıldı. Birdenbire o makamlar önem arz etmeye başladı. E, çünkü kontrol mekanizması neredeyse tamamen onlara verildi. İktidara bağlı oldukları için bilgiler oradan iktidara gidiyordu. Böyle bir güçlendirmeyle, hizmet güçlendirmesi değil, bilgi akışı güçlendirmesiyle yapıldı. Oysa ki yapılacak olan şey yerelden gelen Recep Tayyip Erdoğan'ın aslında her şeyi hizmet odaklı yapıp belediyelere, kaymakamlara, valilere hizmet odaklı bu işi iletmesi lazımdı, güçlendirmesi lazımdı. Bakın, bir belediye başkanı Her türlü eleştiriye maruz kalıyor. Asfalt yapıyor, yol yapıyor, ihale yapıyor vatandaşın. Yani akıllara gelmedik hizmetler yapıyor. Kanalizasyona kadar. Ama sen vali atıyorsun, kaymakam atıyorsun. Yani hiçbir şeye karışmıyor kardeşim. Gittiğinizde bir şikayete de neredeyse umurunda olmuyor. Sizin o bölgelerdeki eksikleri giderip onların da halkın arasına katılıp halkla birlikte halkın sıkıntılarını raporlarını edip iktidarın gücüyle onların sorunlarını çözmeniz gerekirken veyahut da onların yerel yönetimlerle bir ittifakta sorunları o kent konseyiyle birlikte getirip çözmeniz gerektirirken belediyeleri komple kenara bırakıp tamamen işte kendi atadıklarınızla hizmet etmeyi hedeflemek demokrasinin demokrat bölümünün rafa kaldırılmasıdır. Ve yine söylüyorum, beyin arkasında gelecek seçimlerle ilgili vatandaşta kuşku uyandırmasından başka bir şey değildir. Tehlikeli bir gidiştir. Buna kesinlikle dur denmelidir. Belediyeler, yerel yönetimler daha güçlendirilmeli. Kent konseyleri daha güçlendirilmeli. S T K'lar denetlenip kesinlikle belediyelerle birlikte sorunların çözümünde birlikte çalışmalı. Halkların, halkın sorunları en kısa sürede en ucuz bir şekilde nasıl çözülür? Onun hesabı yapılmalı gerekirken iktidarda kalmak veyahut da karşı tarafın senin bildiğin yirmi yılda nasıl bir kanaldan yürüdüğünü bildiğin kanala bunlar binerse biz ne yaparız? Çünkü biliyorsunuz ki o belediyelerle iş aş verdiniz, e, yandaşı işleri aldınız, üye sayınız on bir on iki milyonlara buldu, sürekli iktidarda kaldınız. Belediyenin bir ekmek kapısı olduğunu bildiğinizden dolayı o bölümden zayıflıya zayıflıya yavaş yavaş artık sonun geldiğini görüyorsunuz ve böyle bir garebe, gurebe işin içerisine giriyorsunuz. Yani bu tamamen çıkmaz bir yoldur. Çıkmaz bir sokaktır. O sokak doğru değildir. Umarız ki böyle bir kanun çıkmaz. Böyle bir kanunla e, milletimiz, belediyeler karşı karşıya gelmez. İlk perdede çok bir şey yok gibi gözüküyor ama arka perdede tamamen demokrasinin rafa kaldırılması vardır. Bu da bu ülke için tehlikeli bir oyundur. Bu işte bu iki konuyla sizlere huzuruna getirelim dedik. Her ikisi de bu ülke için önemli. Birisi gelmiş ülkede hackerlar iletişim çağıyla bütün sermayenin tepesine Vat- garibanın, vatandaşın cebine, banka hesaplarını veyahut da başka bir şeyle, Bitcoin'le, başka bir şeyle insanın ahlak yapısını, aile yapısını, iş dünyasını bozuyor. Sizler de başka bir yolla aynen onların yapmış olduğu bu sisteme bir nebze bir başka kanaldan paralel yürüyorsunuz. Çok doğru bir yol değildir. Demokrasi güçlendirilmesi, güçlendirilmeli. Bu ülke bugüne kadar demokrasinin nimetlerini yiyerek ve demokrasinin darbesini de yiyerek güçlenerek geldi ve bu konuda artık tecrübelidir. Bu tecrübe yok edilmemeli diyorum. Herkese hayırlı günler.